Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Beylikdüzü'nde Marina'da Kars Ardahan Iğdır Dernekleri Federasyonu Başkanı Gürsel İlgüz ile beraberiz. Federasyonunuzun amacı nedir? Federasyonunuza bağlı kaç dernek var?
Öncelikle Adom Medya olarak hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Federasyonumuz İstanbul Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu. Federasyonumuza bağlı 120 dernek var. Federasyonumuzun amacı Kars Ardahan Iğdır olduğu için bütün yöredeki derneklerimizi kapsayan bir çalışma ve derneklerimizde etkinlik yapma gibi bir süreç yürütüyoruz. Pandemi bütün dünyayı etkilediği gibi ne yazık ki Türkiye'yi de çok derinden etkiledi. Bu süreçte yani baba oğuldan, aileler birbirinden kopuk yaşadı ama dernek olarak, federasyon olarak biz hemşerilerimizden kopuk yaşamadık. Birlikte çok güzel etkinlikler yaptık ama bunu yan yana gelerek değil de dijital ortamda iş insanlarımızdan gerekli destekleri alarak ihtiyaç sahibi ailelerimize, hemşerilerimize gereken şekilde ulaşabildiğimiz ölçüde ulaştık, yaralarını sardık.
Bundan sonraki süreçte ne gibi projeleriniz var?
Bundan sonraki süreçte yine bütün derneklerimizi bir araya getirme, 120'yi 180'e 200'e çıkarma. İstanbul'da 720 tane köy, belde derneklerimiz var. Bunların tamamını bir çatı altında toplama gibi bir çalışmamız var. Artı İstanbul'a yakışır Beylikdüzü'nde çok güzel bir kültür merkezi yapma talepte bulunma başkanlarımızdan. Ona göre bütün derneklerimizi de o çatı altında birleştireceğiz inşallah.
Peki Beylikdüzü'nü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Beylikdüzü denince Beylikdüzülü olmaktan, Karslardan Iğdırlıyım ama Beylikdüzülü olmaktan onur duyuyorum. Çünkü Beylikdüzü Türkiye'de ve dünyada bir marka olmuş oldu. Beylikdüzü'yü marka edenlere, Beylikdüzü'nün Türkiye'ye ve dünyaya ismini duyuranlara sonsuz teşekkür ederim. Beylikdüzü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı buradan gönderdi ve Beylikdüzü'nün 350 milyon 400 bine yaklaşan nüfusunun mesken sahiplerinin herkes kazandı. Herkes, yani başkana destek veren, oy veren, vermeyen herkes burada meskanına, mülkiyetine, herkesin, her dairenin prim değeri arttı. Beylikdüzü'nde bir kalite markalaşma oldu. Markayla da bir daire 2000 lira ise bugün 2500 lira oldu, 3000 lira oldu. Bir daire 1000 lira ise 1500 lira oldu. Onun için Beylikdüzü'ne bu değeri katanlara, buraya emek edenlere, mücadele edenler, bütün yerel yöneticilere, genel yöneticilerin hepsine teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Beylikdüzü'nde ne gibi değişimler var sizce?
Beylikdüzü'nün bir kere marka oluşunun söylemiyle diyorum, İstanbul genelinde altyapı problemi tamamen bitmek üzere. Bitti. 30 yıl buraya hiçbir şekilde altyapı ihtiyacı duyulmayacak. Beylikdüzü'nde eğitim problemi ortadan kalkmış olacak. Beylikdüzü'nde çağdaş yaşam tamamen kol kola. Beylikdüzü İstanbul'un 39 ilçenin en büyük yeşil alanına sahip bir ilçe. Onun için Beylikdüzü'nde herkes mutlu olacak. Herkes mutlu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben yine bu programa bizi davet ettiğiniz için size teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bütün yine Türkiye'ye, dünyaya Beylikdüzü'nü ben değil sizler anlatın. Sizler görseliyle her mahallede, her sokakta yayınınızda Beylikdüzü'nü sizler anlatın. Sağ olun.